Arkadaşlar bugün sizlerle P U B G kasma sorunu ortadan kaldıracağız. Ee, bu konuşmamın e, bir nedeni var. Şey, e, bazı arkadaşlar config olmuyor falan filan diyorsunuz. Abi dikkatli dinlemiyorsunuz ki. Dikkatli dinleseniz zaten yaparsınız. O değil de bir de bazı e, küfür etmeyeceğim şimdi. Bazı edepsizler var, laf atıp duruyor, küfür edip duruyor. E, bun, yani çok istiyorsanız yapmayabilirsiniz, sıkıntı yok. Ben kimse e, bir şey var, bir laf vardı biliyor musunuz? E, ben kimseye kendimi sevdirmem. E, insanlar ne kadar kendini sevdirmeye çalışırsan insanlar o kadar senden nefret eder. Yani benim burada amacım size yararlı bir şey olmak. Yani isteyen yapsın, isteyen yapmasın. E, yapanlar can feda, yapmayanlar da can feda. Yani gelip burada yapamayıp ondan sonra bana laf atmanız yani uygun değil gençler, ona göre. Zaten e, bundan sonra böyle yapanları direkt şey engelleyeceğim, bir daha hesabıma e, ulaşamazsınlar. Yani kimseye kendini sevdirmeye çalışmayacağım ben. Beni seven seviyor zaten. Kusura bakmayın. Her neyse şimdi e, şey config'e girelim. Sadece bu sefer diyorum. Düzenle diyecek. Ben bunu size arşiv olarak yapacağım. Siz aynı değil diyorsunuz ama aynı. Arşiv olarak vereceğim ben size. Zip olarak vereceğim. Aynı dosyayı açacaksınız. Şimdi geldik buraya, düzenle diyeceksiniz. En baştan alacaksınız. Yanında vereceğim ben size tek tek gireceğiniz yerleri. En baştan görüyorsun bak. En baştan alıyorsunuz. Kuşların sesi de beni rahatsız ediyor. En baştan alacaksınız. Bu hepsine geldiniz. Kopyala diyorsunuz. Geri çıkın. Geri çıkın. Sus ya kuş. Android data diyorsunuz. Burada P U B G'nin kendi e, simgesi var. Görüyorsunuz. Lite kullananlar için de var. E, Files Lite kullananlar için de geçerli. U E dört Game, Shadow, Shadow, Save it, Config, Android diyorsunuz. Abi kuşun sesinden rahatsız oldum ya cidden. E, burada aşağıda User Custom ini var görüyorsunuz. Ona geçiyorsunuz. Sadece bu sefer diyorsunuz. Düzenle diyeceksiniz. En baştan alıyorsunuz. Bak düzenle demeyi unutmayın. En baştan alın. Alın. Bu e, backup device profilin üstüne geliyorsunuz. Sonra yapıştır diyorsunuz. Kaydediyorsunuz. E, ben kaydetmeyeceğim şu an. Çünkü e, az önce kaydettim. Her oyundan çıkınca sıfırlanıyor. Onu o gameplay vereceğim ben size. Şimdi kaydediyorsunuz, sonra geriye çıkıyorsunuz. Hayır. Kaydediyorsunuz. Sonra burada aktif var. Aktif zaman geliyorsunuz. E, sol altta kopyala var.
E, Android diyorsunuz, data, Tencent, Files, U E dört Game, Shadow, Shadow, e, Save it, Config, pardon config dedim. E, Save it, Save Games var burada görüyorsunuz. Save Games'e girince e, yapıştır butonu var sağ altta. Ben yapıştırmayacağım çünkü az önce yapıştırdım. E, yapıştır tıklıyorsunuz. Sonra üzerine yazacaksınız. Sonra e, cihazın e, şey olanlar var. E, game şurada dokuz nokta sıfır üstünde hepsinde gelişmiş özelliklere girdiğinizde oyunlar kısmı var. Oyunlar kısmına giriyorsunuz. Ondan sonra burada oyunlar var. Oyunlara tıklıyorsunuz. Burada e, Game Launcher ve Game Tools olur. Onlara giriyorsunuz. Şimdi dokuz nokta sıfır e, üstü için Game Launcher'ı kullanın. Game Launcher'ı nasıl kullanacaksınız? Mesela şurada e, üç nokta var. üç noktaya tıklıyorsunuz. Burada oyun performansı yazıyor. Oyun performansına geçiyorsunuz. Tamam diyorsunuz. Burada P U B G Mobile'e giriyorsunuz. Burada düşük çözünürlük falan var. Size dengeli olacaktır bu. otuz olacaktır. Siz bunu altmış yapıyorsunuz. Dengeli performans yapıyorsunuz. Düşük çözünürlüğü açıyorsunuz. Uyguluyorsunuz. Çok hızlı anlattığımızı söyleyenler videoyu yavaşlatabilir. Konuşmam böyle ee, şey yapamam yani ben, ben bunu düzeltemem. Game Tuner'a giriyorsunuz. Game Tuner'a kim girecek? sekiz nokta bir yedi nokta sıfır arası girecek. yedi, cihazınız yedi nokta sıfırın altındaysa yazılım güncellemesine bakın. Belki güncellememişsiniz. O yüzden girmiyordur. Şimdi e, benim çöz-, e, ben çözünürlüğü böyle yaptım. Normalde böyle. Şöyle yapalım. Siz çözünürlüğü böyle yapın. Ben böyle kullanıyorum bunu. Evet, şimdi gameplay'i izleyin. Kanala abone olup ve like atmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Diyeceğim bu kadar. Hoşça kalın.
Royal Pass'in kaç? Sen aldın mı şeyi? Royal. Ne? Ama ben aşağı indim. Aynen. Silah yok.
Helal. Adam ne yaptı öyle sana? Gel gel. Geldi. Şu önümüzdeki mavi hangarda. Şurada. Bakıyorum ben. Çıktı. Gidiyor. Aha karşımızda karşımızda. Canı yok canı yok. Kit var mı? Mikrofonu kapattım. Ben de kapatayım. Gördüm adam orada.
I'm hit! Help! Follow me.
Kanka bana kit lazım.
Follow me.
Ama benim siyah oldu. Ben siyah boyattım. Bir dakika, ne olur iki dakika. Arkadaşlarım kırmızı ben siyah.
Şurada birisi yatıyor da.
Şaka yaptım size.
Aha bak aynen yatıyor.
Bütün haberim yok. O yüzden pembe balık.
Şu karşıdaki evde.
Neyse ben siyah yapayım. Siyah çok özel. Siyah çok özeldir. Siyah çok özeldir.
Kapattı kapıyı. Daldın mı?
Siyah çok özeldir. Özeldir.
Yukarıda.
Özel, özel, özel. Özel dünya çok özel olabilir.
Canı yok.
Çok özel olabilir.
Atladım.
Dön dön bitmez ki. Dön dön bitmez ki.
Aldım.
Düşerse ne yapacağım ya Habibi? Kaybetme sevgili.
Böyle.